Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası bizim üçüncü odamız. Bugün dırmık yapalı. Üçüncü günümüz. Bugün havaya başlayacağız. Sargı ne kadar güzel olursa mantar da o kadar kaliteli ve güzel olur. Şu şekil. Şimdi buraya sis geçeceğiz. Yarısı siyah, yarısı beyaz olacak şekilde. Onun da videosu bu videodan sonra paylaşacağım arkadaşlar. Maşallah çok güzel bir sargı elde ettik.